İBK Asansör. 2006 yılında paket asansör ve ekipmanları satışı ile yola çıkan İBK Asansör, bugün Samsun Organize Sanayi Bölgesi'nde son teknoloji makine parkuru ile kabin, kontrol sistemleri, tam otomatik kapı, süspansiyon ve şase üretimini yapmaktadır. Yurt içinde geniş bir hizmet ağı oluşturan İBK Asansör, gerçekleştirdiği yatırım hamleleriyle başarısını yurt dışına taşımış ve kapsamlı ihracatlar gerçekleştirmiştir. Üretim kapasitesini geliştirmeye devam eden İBK Asansör, ürünlerini Türk Standartlar Enstitüsü ve Avrupa standartlarında belgelendirmiştir. Yüksek kalite ve zamanında teslimatı ilke edinen İBK Asansör, profesyonel kadrosuyla hizmet ağını geliştirmeye devam etmektedir. Dünyadaki gelişmeleri yakından takip eden İBK Asansör, sektöre yenilik kazandırmak için Ar-Ge çalışmalarını da sürdürmektedir. İBK Asansör, müşteri odaklı hizmet anlayışı ile geçmişin ışığı altında geleceğe sağlam adımlar atarak sektörde dünya standartlarını yükseltme hedefiyle hizmet vermeye devam etmektedir. İBK Asansör, yüzlerce ürün, tek güvence.